Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Palworld'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde demiştim ki şu bölgelere, şuraları biraz gezelim, bir görelim. Alabileceğimiz Pokemon'lar varsa alalım demiştim. Onu gerçekleştirelim bence yavaştan. Çünkü e, tekrar hatırlatmak gerekirse Penkin'i öldürdük. Aslında istemeden öldürdük. Aynı anda öldük diyelim. E, Çilet'i kendimiz sahiplenmiştik, almıştık. Kuledeki büyük Pokemon'u devirdik. Daha sonra e, Bushi adında insani gibi ama böyle cadımsı gibi bir yaratık vardı. Bushi. Bushi'yi istemeden kaza kurşunu öldü arkadaşlar. O yüzden şuradan oku, oku alayım ben. Heh. Ok aldım da yiyecek var mı? Oğlum bunlarda yiyecek yok ki. Ya bu çok mu yiyor acaba bunlar? Çok yiyen olabilir abi. A- arazileri böyle büyütmüştük. Arazileri büyütmemizin sebebi arkadaşlar yiyeceklerin yetmemesi. Biraz yamuk mamuk idare etsinler ya. Yapacak bir şey yok. İki tane yumurtamız var. İkisi de yirmi iki dakika sonra aktif. Çok fazla zaman kaybetmeyelim. Biz buraya doğru bir atılalım. Yavaştan yukarı doğru bir çıkalım. Oo canım severiz. Şimdi kanka kimseye saldırmıyoruz, tamam mı? Ona göre davran. Bu arada bizim o boss'u bul- bulursak ben saldıracağım ona. Leveli düşükken şey yapalım abi. Saldıralım. Şurada bir yumurta görüyorum. Vallahi. Oğlum orada bir şey var. O ne? Ya bunlar beni öldürdüler. Tek takılmıyor. Tek takılsa sıkıntı yok da. Tek takılmıyorlar ya. Gel bakalım. Vay. Bir dakika. Bizim bizim aygır bizimle değil. Hastaydı o. Hangi yaratık var acaba? Ha, Poko Toko to, Toko Poko mu? Neydi? O var. Neyse sonra bakarız.
Bak abim. Bak güzel abim. Sana saldırmak istemiyorum normalde. Ya var ya. Bıktırdınız lan beni. Bur- Çakal. Öğrendin buraya geldi mi? Ya Pikachu dur. Abi birinizi yakalayacağım ama hanginizi yakalayacağım bilmiyorum. Birinizi yakalamam lazım. Abi can doldurabilir miyiz? Rica etsem. Valla durduk yere maceraya girdik ya. Dur. İki tane de Pokemon'umu yediler. Abi güçlüler güçlü. Güçlü saldırıyorlar. Şey değiller yani. Aha. Gel, bir tane geldi. Geldi mi? Geldi geldi geldi. Hadi bakalım genç. Abin geldi, sen de gel. Ya o da öldü ya. Allah'ım ya Rabbim. Durduk yere macera aradık yemin ediyorum. Ya istemeden saldırdılar gerçi de. Ya böyle bir şey olamaz ya. Neyse devam. İstemeden vallahi. Üç tane Pokemon yedi ya. Abi bunlar harbi çok güçlüydü ya. Saldırı güçleri iyiydi yani.
Abi saldırı olmadan bir ilerlemek istiyorum. Allah aşkına. En azından fast travel falan bir yerde açarsak yakınlarda. Black Black Marketer diye bir adam var. Bize saldırır. Kanka seni saldırmadı, sen saldırmadın değil mi lan? Çünkü kapattık seni. <laughs> Saldırmayı. Allah'ım yarabbim. Saldırıyı açsam bir dert, açmasam bir dert. O an aklına gelmiyor abi. Ne oluyor lan? Kaçtım valla. Terbiyesiz. Bir huzurla. Lan ne yapıyorsun oğlum, dur. Kızım bir dinlen. Hadi kuzum, hadi kuzum. Bunlar, bun-, bunlar indi ama çıkamazlar. Öyle düşünmek istiyorum. Bunlar indiler ama çıkamazlar. Bu arada buradaki a-, bu, şu patron büyük ihtimal şuralarda bir yerde ya. Çünkü buralarda hiç görmedik bunu. Aha. Mega. Abi adam baksana orada. Neredeydi o? Diğer tarafta mıydı? Darth Vader gibi bekliyor. Şurada bir kasa var. Onu patlatalım. Ha, Need Silver Key lazım. Baksana abi, Darth Vader gibi bekliyor orada. kırk level. Buradan devam abi.
Şimdi hmm, buradan bize yakın olabilecek bir yerlere gitmek lazım da. Şimdi bir defa üç tane Pokemon'umuz yok. Bu bir sıkıntı. Biz istemeden bir savaşa girdik. Neyse diyelim, hadi iki tane Pokemon aldık. Almış olduk. Hayır diye diye iki tane Pokemon'umuz oldu. Oo, burada normal bildiğimiz çanta gibi bir şey var. Aa, kurşun aldık la. İlk defa aldım ha bu arada. Kurşun çantası aldım. <laughs> Teşekkürler canım. Şurada da var. Gitsem mi, gitmesem mi? Gitsem mi, gitmesem mi? Burada hiç yakalamadığımız Pokemon var. Hadi yürü be. Tamam. Lazım olur belki ya. Alalım. Buralarda kasa masa varsa patlatalım kasayı. Evet. Bu Sivi adında Pokemon'larımız bizim hiç olmadı. Dontaka. Lan dur. Aa, yukarıda da varmış. Durun lan. Teker teker saldırın. İbişler. Bu böyle olmayacak. Saldır.
Bir yüzde on muydu vardı? Al, aldık mı? Ah be. Kuzum. Kuzum gelmen lazım kuzum. Öleceksin. Ama öleceksin dedim ben sana. Neyse boş ver, yürü gidelim ya. Oğlum bunlar bizden güçlüler ya. Anlamadım ben bu işi. Aa bak büyük patron yüzüyor. Abi şunu. Abi bunlar nasıl bizden güçlü olabilirler ya? Şu büyük patronu alabilsek güzel olurdu da. Güçlü Pokemon'umuz yok şu an. Onun sıkıntısını yaşıyoruz. Bizde üşüme mi başladı la? Gel bakayım. Sweepa. Sweepa iyi de. Şimdi saldıramayacağım. Abi bizim şeyimiz inanılmaz düştü. Ben anlamadım ya. Aha. Yakalasam mı lan? Gel lan buraya. Gel buraya atla. Sweepa nerede? Tek başınayken yakalayalım dur. Eğer o yakalamazsa bununla yakalayacağım. Bununla yakalayacağım. Yakala oğlum. Yakala. Vay şerefsiz. Yapma be çocuklar. O da öldü. Hepsini öldürdünüz lan. Aferin size. Öldürmeyin diyorum, öldürüyorlar. Ben ne yapayım abi? Bunu kim... Bunu hiçbirine kullanamıyor muyum? O zaman biz bunu niye üretiyoruz abi? Medikali. Gençler kimseye saldırmayın ya. Gel Zoro.
Şurada bir duman var. Büyük ihtimal kamp yeri. Onlar bize saldırıyor olamazlar. Aynen. Kampa saldırıyorlar. Vallahi aslında kötü bir başlangıç yaptık ya. Gerçekten böyle bir kötü başlangıç. Bölüme çok kötü başladık. Hani ben yine iyi tarafından bakmak istedim ama. Aa, bu, benim bundanım hiç yok. Merhaba abiler. Selamünaleyküm. Şu an hiç sataşmayacağım. Üç kişisiniz. Zaten sıkıntı yaşıyoruz. Yumurta var. Normal yumurta. Kasa var ama açabilir miyiz? Açtım valla. Burada kurtlar var abi. Şurada. Devam et. Aa, yukarıda yer var lan. Dur. O zaman şöyle dolanalım biz. Gel bakayım buraya. Hadi oğlum. Güzel. Bundanım hiç yoktu. Gamnikto. Aşağıda bir şey var mı? Aşağıda yok ama bizim yukarı çıkmamız lazım. Çok pardon arkadaşlar. Hapşurup geldi. Ne, ben buradan çıkayım o zaman. Dinlene dinlene. Buradan da çıkarsam bir dinlenirim. Dinlen bakayım kızım. Yanlış tuşa bastım ya, dur. Tamam. Buradan da çıkalım. Buradan da çık. Evet, biraz sistemimiz dursun. Gel bakalım.
Ha. Ay yetiş yetmeyecek. Tamam, biraz da olsun stamina. Yap yap. Alabilir miyim? Güzel. Bu arada bayağı altınımız oldu ha bizim. Şaka maka. Buradan devam değil mi? Biraz da olsun. Evet, şimdi devam edebiliriz. Bak burada düşmanımız da var. Dragon'muş. Bilmem ne dragon. otuz bir level. Ey, biz bunu dövemeyiz. Aslında döveriz de. Bizim güçlü Pokemon'lar, bunları geri almamız lazım. Univolt. Aa, Univolt'lar varmış burada. Bak. Univolt'lar bu küçük Pokemon'lar. Şey, atlı Pokemon'lar. Onun büyüğünle karşılaşmıştık biz. Depresif bu. Depresif bize saldırabilir. Normal yumurta mı aldım lan ben? Evet, burada. Vay anam vay. Lupmon. Kardeşler saldırın. Şeylerini bilmiyorum. Saldırın. Yakalarsın. Lupmon yakaladık. Güzel. İyi. Elimiz çok boş. Gitmeyelim. iki üç tane Pokemon yakalamış olduk yani. Vay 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 vay. on sekiz. Baksana abi. Bizim aslında bundan da yakalamamız lazım da. Ben buraya gideyim geleyim ya. Bu bizim üç tane rahatsız Pokemon var. Onları bir Tamir mamir ettirelim. Relaxaurus. Şşş, bunu açayım dur. Armorum da bayağı zarar aldı. O kuşlar bizi mahvetti ya. Şuradan kasayı da alayım da öyle gidelim. Başka bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Ee, biz şimdi buradan köyümüze gidelim. Daha tamir mamirimizi yaptıralım. Tamam mı canlar? Bir kendimize gelelim. Bir, bir kendimize gelelim. Pokemon'larımızı bir yatıralım. Ölmüşlere. Baksana canlarım benim. Üç tane Pokemon zayiat verdik ya. Bu da, bunlar da burada dinlensin. Kimi alacağız? Kimi alacağız? Level yapma. Level yaparsam karışır, şimdi iki saat bulamam. Yeni Pokemon'larımız nerede abi? Heh, bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Abi, abi şu çok tatlı ya. Dur göstereceğim onları size. Başka var mıydı? Aa, Lupmon. Lupmon vardı ha. Dur bakayım. Tamam, Lupmon bunun yerine gelsin. Lupmon biraz daha gelişmiş çünkü. Bir, bir armor tamiri yaptırabiliyor muyuz? Yaptırabiliyoruz abi. Güzel. Şşş. Bunlardan bir yaptırayım abi. Yoksa tatlılı köy boğulayacağız. Bu var mı? Olmaz mı? Tamam. Tamirimizi yaptırdık. Bunların ne kadar süresi var? Bunları da açalım be. Öyle bölüm sonu verelim. Bunları açalım, öyle bölüm sonu verelim. Şimdi bu normal yumurta. Buna gerek var mı? Yani. Bunu at kızım buraya. Bunu at buraya. Kurşun adres sormaz ki.
Kurşun adres sormaz ki kurşun. Kurşun, kurşunlar buradaydı. Nerede ya? Allah Allah. Dur dur dur. Öyle olmadı o. Oğlum bu kurşunları biz buradan aldık mı ya? İlginç. Neyse kendi şeyimize bir gidip bakalım. Ee, ne alemdeyiz? Bunu at buraya. Normalde buranın değil ama atmayacağım. Ha, bu, bu arkadaşı atalım. Bunu at. Çok üstümüzde şey taşımayalım abi malzeme. Ee, kurşun burada. At. Aa bu farklı. O yüzden tamam tamam. Var mı yerimiz? Yerimiz var mı? Buna birine veririz ya, yesin. Bunu buraya koyduk mu tamamdır. Gençler üretim nasıl gidiyor? Hadi bakalım. Şimdi iki yumurtamızı da açalım. Nox geldi. Aa Penguin geldi lan. Penguin geldi. Dur, Penguin geldi. Penguin, dur, Penguin. Kimin yerini alalım Penguin'i? Senin yerine bir getirelim. Büyük çıkacak mı? Ona bakacağım. Aynen. Nereye gidiyorsun lan? Watering. Hadi bakalım watering. Yap bakalım watering'i. Neyse. En azından bu çıktı. Kötü değil. İyi de değil. Ama kötü de değil. Bundan aldık var ya, yürüyemiyoruz şu an. Aa, kankam. Oh. bin beş yüz. bin beş yüz olduk.
Bunu da at. Güzel. Bunu da attık mı? Güzel. Tamam. Evet sevgili dostlar. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümlük bu kadar olsun. Açıkçası iyi gidiyoruz. Kötü gitmiyoruz. Ama tam benim istediğim gibi de bir güce sahip olamadık aslında. Onu da e, biz bir yerde yanlış yapıyor muyuz düşüncesi var. Ama bir bakacağız. Bir bakacağız. Yoksa burada ben Pokemon'larıma güç de verdim. Güç de bastım ama olabilir abi. Bir şeyleri yanlış yapıyor olabiliriz. Yanlış gidiyor olabilir. Düzeltmeye çalışacağız. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.